Tamam Şenay Hanımcığım. Saat 7'de bekliyorum. Merak etmeyin. Ben bütün hazırlığı yaptırırım. Sağ olun. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi geçin oturun. Münevver. Ay iyi ki geldin. Sana bir şey soracağım. Hani benim bazı kitaplarım vardı. Bu çalışma odasında mıydı? Vallahi hatırlamıyorum. İçinde adab-ı muaşeret kaideleri yazıyordu.
Evet, vardı.
Nerede bunlar biliyor musun?
Anneciğim nereden bileyim ben? Ne yapacaksın ki?
Şimdi kiminle konuştum biliyor musun? Hani kız meslek lisesinin müdiresi var. Onunla, Şenay Hanım.
Hayırdır anne?
Sevda'ya ders aldıracağım.
Ay ciddi olamazsın.
Ne demek ciddi olamazsın ayol? Bal gibi de ciddiyim. Sen yaşamadın mı aşağıdaki rezilliği? Orada değil miydin? Ayol kızın şu kadar adab muaşeretten falan haberi yok. Nasibini almamış. Hayır Münevver'cim yani şimdi biz kendi aramızda bunu hallederiz. Görmezden geliriz falan filan. Ama ya dışarı çıktıkları zaman ne olacak? Ay telli düdük oluruz, Allah canımı alsın. Bütün Ürgüp çan çan konuşur.
Anneciğim, kıza biraz zaman verseydin.
Ne zamanı vereceğim? Ha? Zamanı mı var bu işin? Ayrıca kendi istedi kızım, merak etme. Ben dedi böyle Ali Ömer'in yanına yakışır. Onunla birlikte gittiğim zaman herkesin dikkat edeceği bir kadın olmak istiyorum dedi. Merak etmeyin ama bir ay. Bir ay sonra gör bak o ne hale gelecek.
İyi.
Hala? Kimden bahsediyordun sen?
Karından yavrucuğum.
Neden kızdın ki? Ben istedim, halan da yardım etmeyi kabul etti.
Kızmak değil ki bu. Ben seni böyle seviyorum Sevda. Değişmeni istemiyorum.
Değişmeyeceğim. Sadece bilmediklerimi öğreneceğim. Senin anlattıklarını daha iyi anlayacağım. Hem ben ders çalışmayı öğrenmeyi severim.
Ben senin üzülmeni istemiyorum. Kendini eksik hissetmene gerek yok.
İzin ver yapayım o zaman.
İstediğin her şeyi yapabilirsin. Benden izin almana gerek yok ki. Sadece kendini bana ya da başkalarına ispat etmek zorunda değilsin.
Ya ben zorunda olduğum için yapmıyorum ki. Kendim istediğim için yapacağım.
Peki tamam. Yalnız bir tek şartım var. Yorulursan ya da sıkılırsan hemen bırakacaksın.
Tamam.
Pınar, bak ne diyeceğim. Sen şimdi Şenay Hanım'ı küçük odaya al, tamam mı? Bunları da indir. Odayı hazırladınız değil mi?
Hazırladık hanımım.
Tamam. Bana bak. Aşağısı sana emanet, ona göre.
Efendim hala?
Yavrum Sevda'ya bakmıştım. Hocası geldi de.
Bu saatte mi? Yemeğe oturacaktık.
Mavişim şimdi bir yola çıktık biz. Bırak yürüyelim. Siz yemek yersiniz. Biz Sevda'yla katılamayacağız, tamam mı?
Ben hazırım.
Aferin kız. Ver bakayım elini. Hadi size afiyet olsun. Şenay Hanımcığım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamiyet Hanım.
Öğrenciniz Sevda.
Hoş geldiniz.
Yo yo küçük hanım. Sadece tokalaşıyoruz. Onu da böyle sıkı sıkı değil, kibarca.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ama işiniz biraz zor.
Orası pek belli olmaz Hamiyet Hanımcığım. Kimisi bütün şartlara, imkanlara haizken, adaplı olamazken, kimi de öğretilenleri çok çabuk kavrar. Kızım bu akşam sofrada ne nerede durur, hangisiyle ne yenir ne içilir onu göreceğiz.
Bunca çatal bıçak iki kişi için mi?
<laughs> Dedim size. <laughs>
Hamiyet Hanım müsaade ederseniz derse geçeceğim. Sanırım sizin iştirak etmenizi gerektiren bir ihtiyacınız yok.
Çok zarifsiniz. Sağ olun. Merak etme. Her şey iyi olacak. Ben sana dedim. Zor olacak, zor. Hadi bakalım. İyi dersler.
Teşekkürler. Masaya geçelim kızım.
Mersi çocuğum.
Şenay Hanımcığım, nasıl gitti ders? Sizi buralara kadar yorduğumuza değdi inşallah.
Kızımız çok aklı başında. Algısı da gayet açık olduğundan çabucak öğreniyor. Tabii yolun başındayız. Ancak isterse başaramayacağı hiçbir şey yok.
Akıllıdır benim karım.
Kızım sıkı çalışman şart. Tekrarlarını ve verdiğim ödevlerini yapacaksın.
Peki hocam.
Sanırım eşinizin dile de yatkınlığı var. Bir İngilizce öğretmeniyle görüşürseniz diksiyon da gelişir.
İlahi Şenay Hanımcığım. Sizin dersinizden geçsin ilk önce. Yani bu kadar yüklenmeyelim demek istedim. Murat sizi bekliyor. Götürecek. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşürüz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoşça kal.
İyi akşamlar.
Kızım geçiriver Şenay Hanım.
Teşekkürler.
Demek İngilizce öğrenmek istiyorsun ha?
Hı hı, İsterim.
O zaman ben bir Yiğit'le konuşayım. Bakalım bir arkadaşı var mı?
Allah'ım sen büyüksün. <laughs> Ay bir İngilizcemiz eksik. O da olsun bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.